I like to kick it.
Salgın nedir?
Niye bana bunu yaptın ki?
Merhaba sevgili izleyenler. BluTV'nin belirlediği frekansta 15 günde bir yardırmayı planladığımız Boom'dayız. Sizlere politik doğruculukla, tehlikeli sularda yüzmeyerek, çeşitli hapishane adreslerinin hava durumunu bize hatırlatacak şeylerden bahsetmemeye gayret göstererek bir şeyler anlatmayı planlıyoruz. Mesela ilk konumuz salgın. Ama biz adı sanki salgın değilmiş gibi duyulduğu için pandemi diyoruz. Neden? Götümüz atmasın diye. Ekibimizin anladığının bu olması üzücü ama olsun. Ekiptir sonuçta. Bu arada yanlış anlaşılmasın, kendi bacağımıza sıkmıyoruz. Global olarak yaylım ateşi açıyoruz. Mesela lockdown dediğimizde daha havalıymış gibi gelen sokağa çıkma yasakları dünyanın en medeni ülkelerinde bile 3 ayın ötesine geçemedi. Bütün yardım havalarına vay ve takır takır euro ateşliyorlar dememize rağmen 3 ayın sonunda herkesi yağmurda ıslanmış it gibi işe güce yolladılar. Ha tabii kıyaslarsak bizdeki durumu halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok diye özetleyebiliriz. Neden? Çünkü bütün dünya, evet bütün dünya ekonomik sistemin anasını ağlattı. Deniz bitti, yeni hikayeye ihtiyaç var derken zank diye salgın ağzımıza oturunca kaldık kakalak gibi. Şu an dünyadaki ekonomik sistemin böyle bir salgına evden çıkmadan dayanma süresi 3 ila 5 ay arasındaymış. Nasıl? Hala kapatmadıysanız şimdi başımıza bela açmayacağından emin olduğumuz bambaşka şeylerden bahsedeceğiz. Bir takım araştırmalar yapılmış salgın döneminde insanlarla ilgili, kimlerle yapılmış bilmiyoruz ama araştırmalar gerçek. İşte onların ilkiyle başlıyoruz. Buyursunlar. Sosyal hayatlarımız sıfırlanınca dijital dünya resmen Rönesans çağını yaşadı diyebiliriz. Sayısal anlamda şimdiye kadar görülmeyen rakamlara ulaşan platformlar ve sosyal medya izlenmeleri herkesi heyecanlandırdı. Hatta parası olan platform açmaya başladı da diyebiliriz. Bizim yok, o yüzden açılmışına geldik. Bütün dijital dünya hayatımızın odak noktası olmuşken Biz de bakalım istatistikler ne söylüyor diye merak ettik. 21. yüzyıl insanları olarak dilimizde sürekli ölsem de kurtulsam lafıyla dolaşırken pandemi döneminde 35 bin şarkı ve 500'ün üzerinde kişisel müzik listesi incelenerek yapılan bir araştırmanın sonucu aslında ne kadar yaşama azmiyle dolu olduğumuzu gösterdi. Araştırmaya konu olan bireysel müzik listelerinin %95'inde Britney Spears Toxic şarkısına rastlanırken %87'sinde Bee Gees Stayin' Alive ve %70'inde de Gloria Gaynor I Will Survive şarkısının bağıra çağıra söylendiği keşfedildi. Demek ki o kadar da hayattan umudu kesmemişiz. Böyle yabancı istatistiklerin Türkiye uzantılarının hastası bir ekip olduğumuz için hemen ülkemize baktık. Efendim biz de eski tas, eski hamam. En çok dinlenen şarkılar klasik Müslüm Gürses ve Sezen Aksu'ları geçersek Ceza Neyim Var Ki? Hemen sonrasında Mor ve Ötesi bir derdim var olmuş. Gördüğünüz gibi kendine doğru soruları sorarak yine kendi cevabını verebilen ender milletlerdeniz. Yani burada kalsaydı tabii. Çünkü sonrasında Pinhani ne güzel güldün ve yine Mor ve Ötesi daha mutlu olamam kendine listelerde yer bulmuş. Zaten bu şarkı sözlerini böyle alt alta okuyunca kendimizle derin bir sohbete girmişiz gibi görünüyor. Bu 35 bin şarkı ne ara dinlenmiş, bu listelere kimler bakmış, kimmiş bu insanlar acaba? Çünkü biz pandemi döneminde evde bant genişliği, internet problemi, zart zurttan büyük çektik. O yüzden mesela bu araştırma benle ilgili değil. Evet. Ve Ezgi Mola, Ezgi Mola, Ezgi Mola, Ezgi Mola. Çok da elimi uzatamıyorum. Green'de şey oldu. Geliyor. Ve Ezgi Mola geliyor. Salgın nedir?
Niye bana bunu yaptın ki?
Salgın nedir?
Buna cevap vermek istiyorum çünkü. Bulaşıcı hastalıktır. Çünkü salgın olması için önce tedavinin bulunamaması gerekir. Salgın olması için de birilerine bulaşması gerekir. Bu insan olabilir, hayvan olabilir, bitki olabilir ve bir şekilde bir gruba bunun yayılması gerekir önce salgın olabilmesi için. Eğer tedavisi bulunursa zaten tabii ki ne yazık ki pandemi kadar uzun bir süre geçmemeli. Salgın demeyiz. Kısa sürede hemen tedavisi bulunursa. Ama uzunca bir süre tedavisi bulunamazsa bu bir salgına dönüşür bulaşıcılığıyla.
İnanılmaz. Ezgi Mola'ya teşekkür ediyoruz. Müzik dinlemişiz de hiç film izleyip kitap okumamışmışmışız sevgili izleyen. Olur mu hiç öyle şey? Dijital platformların suyunu sıkıp posasıyla da cildimize maske yapmışız resmen. İnternet kullanım verilerine göre pandemi döneminde en çok izlenen filmlerin başında salgın temalı filmlerin yer aldığı ortaya çıkmış. Psikologlara göre bu tür filmleri insanlar kontrol, umut ve cesaret duyguları aşıladıkları için tercih ediyormuş. Yalan.
Kapı komşumuz Ayten abla zombiye dönüşüp bal yanaktan makas almak yerine
Bal yanağın kendisini almaya kalkarsa ne yaparım diye izliyor millet. Neden? Çünkü 2020. Bir şekilde ölen bildiğiniz, tanıdığınız ya da hiç tanımadığınız insanlar bu sene zombi olarak geri dönseler, yani Allah aşkına şaşırır mısınız? Biz şaşırmayız.
En çok okunan kitaplar arasında ise birinci sırada İlber hocamızın Bir Ömür Nasıl Yaşanır adlı eseri yer almış. Sonrasında George Orwell'ın okumalara ve referans vermelere doyulmayan, hatta okumayanın çeşitli yöntemlerle dövüldüğü 1984 ve Hayvan Çiftliği romanları gelmiş. Yani pandemi döneminde Allah aşkına kim odaklandı da kitap bitirdi, film seyretti onu biz bilmiyoruz. Çünkü biz 15 dakikadan fazla ne kağıda ne de televizyon ekranına bakamadık. Tabii ki dijital dünyanın sıçrayışından bahsederken TikTok'un ters taklayla mindere inip "Hey!" diye bağırmasını es geçemeyeceğiz. Dijital dünya o okundu, bu okundu falan diyoruz ama esas patlama TikTok'ta oldu. Trump bile tehlikeyi fark etmiş olacak ki neredeyse TikTok'u kapatıyordu. Tüm bunlar olurken tabii 7'den 70'e herkes kendi 15 dakikalık ününün peşinden koşmaya devam etti. Bunu da yapmazsın artık denilen her şey yapıldı. Yuh artık öyle de denmez denilen her şey dendi. Bunun anası babası yok mu ya dediğimiz her TikTok kahramanı bir sonraki videosunda annesi ve babasıyla karşımıza çıktı. Biz zaten TikTok, MikTok ne uğraşacağız? Bize de arkadaşlarımız söylüyor. Hiç de sevdiğimiz bir şey değil.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
İlişkilerimiz de sınava tabi tutuldu sevgili izleyenler. Boşanmalar, ayrılıklar, şeytan görsün yahu senin yüzünülerde dramatik artışlar olurken sosyal medyadan engel yiyen sevgili sayısı şu an bir STK oluşturacak kadar arttı. Görünen o ki kaynanalığın icadından beri evliliğin başına gelen en kötü şeyin de salgın olduğu ortaya çıktı. Birbirinize aşık olabilirsiniz ama bu 7/24 yan yana vakit geçireceğiniz anlamına gelmiyor. İnsanın kendine bile tahammülü olmadığı zamanlardan geçiyoruz. Haliyle bu son derece normal. O yüzden haydi kaldırın sevgilinizin engelini. Haydi. Kusura bakmayın sevgili izleyenler, bu duyuru editörümüzün özel isteğiydi. Bu konu hakkında da görüş bildirmeyi çok isterdim ama sağlığım açısından doğru bulmuyorum. Teşekkürler. Tabii biliyorsunuz her zaman herkesin sınav verdiği yerde uyumluluğu ve neşesiyle insanları çileden çıkaran, onu mu diyorum ya ben dedirten birileri vardır. Aha şu çift. Dirty Dancing final sahnesini yeniden canlandırmış. Bir başka çiftimiz ise ünlü tabloların karantina versiyonlarını çekerek insanlara kendi ilişkilerini sorgulatmış. Bunlara bakıp el alem neler yapıyor, biz bu ilişki için ne yaptık demeyin. Şey deyin, şey.
İlişki demişken sanal arkadaşlık sitelerine olan ilgide de bir patlama olmuş sevgili izleyenler. Püf diye patlamış sayılar. Bu siteleri kullanan kadın kullanıcılarda %25, erkeklerde %20, eşleşme oranlarında ise %40 artış olmuş. Bu arada aplikasyonlardaki profiller de güncellenmiş. Flörtleşirken çok ateşliyim lafı artık Sağlık Bakanlığı'nın şikayetle sonuçlanacağı için bu tarz cümleler raflara kalkmış. Ateşini ölçüp termometreyi koyan, test sonuçlarını paylaşan, evdeki tuvalet kağıdı stoğunu gösteren bile var. Yine Allah yoklukla terbiye etmesin diyebileceğimiz anlar sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, UPS'a hoş geldiniz. Her hafta UPS dedirten ilişki sorularına cevap arayacağımız UPS'ta bu haftaki konuğumuz Ezgi Mola. Ezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim.
İlk sorumuz şöyle. İzleyenimiz şunu sormuş. Kocam pandemide depresyona girdi. Haftada bir zorla yıkanıyor. 3 yaşında oğlum var. Ben de yıkanmayacağım demeye başladı. Ne yapacağım ben?
Bu benim için kritik bir soru. Ben olsam demeyeceğim, yuvanın yıkılmasını istemem. <laughs> Protesto etmek için sen de yıkanmasan diyeceğim, asla olmaz. Çocuk zaten bir şekilde oyun moyun onu ikna edersin. Ama ne olur yıkan, yalvarıyorum lütfen. Benim hiç o yıkanma konusu benim en hassas noktam, bunu bilerek yaptınız değil mi? Olacak iş değil sevgili seyirci.
Flört ettiğim çocuk pandemide Instagram'da önüne gelen her kadını takip etmeye başladı. Ve bunu dibimde yapıyor. Abartmıyorum, 1000 kadın vardır. Bundan köy ya da kasaba olur mu?
Olmaz. Olmaz arkadaşım. Yani olmaz. <laughs> Mümkün değil. Çünkü neden? Yani neden? Neden? Sorun bu olur. Mantıklı bir açıklaması varsa arkadaşıdır, sevdiği bir selebritidir.
1000 tane.
Zor geldi bana.
Bana da.
Belki de sana konuşamıyor. <laughs> Yanında yapa yapa. Bunu da, bunu da, bunu da followlayacağım, bunu da <laughs> diye diye. Hani benden köy ya da kasaba olmaz demek istiyordur. Aklını başına devşir, algılarını açık tut. Sana daha kurban olduğum Rabbim nasıl mesaj versin? Zaten çocuk veriyor daha mesajı yanında. Ne olur yapma. Ben hiç sevmem böyle algısı kapalı insanlara, hemen kendine gel.
Sevgilim şımarırken Karadeniz aksanı yapıyor. Ne alakası var? Anlamadım. Adam İzmirli. Nasıl uyarabilirim? Hayır, bir de pandemi var. Hem yalnız kalmayayım hem de kalbini kırmayayım.
Aksana gerek var mı sevgilim? Biz zaten eğleniyoruz. Direkt açık açık sormak güzel olabilir diye düşünüyorum. Ben ilişkide hep şeffaflıktan yanayımdır. Bir derdiniz varsa direkt sadede gelin, uzatmayın. Hem arkadaşınızın zamanını çalmayın hem de pandemide de olsak kendi zamanınızdan da çalmayın. Belki yalnızlık size iyi gelecektir. <laughs> Belki artık uy haçen da Denilmesi size çok koyuyordur. Belki kafanızı dinlemeniz gerekiyordur. Çünkü bunu bence Karadenizliler yapmalı ya da bunu çok iyi yapan oyuncular yapmalı diye düşünüyorum. O da oynadığı karaktere hizmet ediyorsa.
Bunu arkadaşlarımız kızlarsoruyor.com'dan araklamışlar. Sevgilimle aramız çok iyi. Mesela bir anda hadi gel kelimelik oynayalım diyor. Tamam diyorum. Sonra yenilince mesajlarıma cevap vermiyor. Verirse de ana avrat sövüyor. Benimle konuşma bir daha falan diyor. Bilerek yenilince de nasıl yendim ama kudur, ağla, ezik falan diyor. Ne yapmalıyım?
Onunla oyun oynama. Ki kelimeliği ben de çok severim. Benim de böyle bir tanıdığım var. Kendisi birinci dereceden akrabam. Hatta annem <laughs> tam olarak benzerini yapıyor. Yine de dayanamayıp onunla oynadığım oluyor, itiraf ediyorum ama sevgiliyle bu olmaz. Bu anneyle olur, abla kardeşle olur ama özel ikili ilişkilerde sanki hassas. Ne oldu, nasıl oldu falan onlar biraz hoş değil yani. Böyle belli ki fanatik bir oyun sevdalısı. Yenilince agresifleşiyor, yenince de bir agresifleşiyor. Oynama onunla bu oyunu sen. Olmaz.
Olmadı. Devam etmiyor.
Bu soruları soran arkadaşlarımın ciddi sorunları var. İlişkilerine bir bakıp bir gözden geçirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yalnızlık kötü bir şey değil dostlar. Yalnızlık iyidir. Sizin oturup şapkanızı önüne alıp düşünmenize sebep olur. Dersin ki ya ben niye kendime böyle bir şey yaptım? Sonra doğru zamanda, doğru yerde zaten doğru insan da karşına çıkar.
Pandemiyi sevgilimin evinde geçiriyorum. O zaman fark ettim. Diş macunu kullanmıyor. Nedenini sorduğumda da diş macununa inanmıyorum diyor. Ne demek bu deyince ne oldu paşam diş macunsuz yapamıyor musun diye benimle dalga geçiyor. Ne yapmalıyım?
Diş macunu inanılması gereken bir şey mi bilmiyorum. Çok somut bir şekilde zaten etkisini gördüğümüz bir şey olduğunu düşünüyorum. Ağız sağlığımız ve temizliğimiz konusunda. Ben de sana inanmıyorum <laughs> diyebilirim o noktada.
Ben de tek eşliliğe inanmıyorum deyip <laughs> ve oradan.
<laughs> Yani bilemedim vallahi ne diyeceğimi. Farklı farklı türleri var macunlarında. O yüzden de bir iki alternatifle bir denesek mi acaba? Hadi gel vücudumuzu şaşırtalım. Dişlerimize küçük bir mutluluk verelim gibi tatlı şakalarla o diş macununu o fırçaya sürer. O dişi de öyle fırçalatırım. Olacak iş değil. Yani benim temizlik damarıma dokunuyorsunuz sorularınızla. İbrahim'ciğim farkındayım, yapmayın.
Sevgilimle bir aylık ilişkimiz var. Karantina günleri başlamadan sevgili olmuştuk. Fakat karantinada memleketine gitti. Ne zaman görüntülü konuşsak telefonu annesine verip içeri filan gidiyor. Ben kadınla baş başa kalıyorum. Görüntülü aramasını kabul etmediğimde de bozuluyor. Ne yapmalıyım?
Sevgiliye önce bir neden diye sorardım. Yani bunun daha mesajı var, işte bir SMS'i var. Yani mesela illa görüntülü arayarak konuşmak zorunda da değilsin. Sevgilim sürekli telefonu annene verip gidiyorsun. Yani ben de geriliyorum. Zaten ilişkimiz çok yeni malum. Bu kadar çabuk annenle her dakika iletişim halinde olmak biraz çekinmeme sebep oluyor gibi mantıklı bir açıklamayla anlamasını beklerim. Ha anlamıyor mu? E zaten diyorsun ki pandemiden hemen önce başlamıştı. <laughs> <laughs> Kuzu. <laughs> Allah sana mesajı veriyor. Duy. Ay ben çok güzel ilişki programı yaparım ha. Kuzu. Kurban olayım. Genceciksin. Bu baharlarını çok ararsın sonra. Bak ben çok uğraştım <laughs> ama Allah gönlüne <laughs> yapma. Saçmalık çünkü. Hayır, anneyle ne konuşuyorsun onu da merak ediyorum. Orada anne de oğlum sürekli bana verip gidiyorsun falan diyebilir. Ya da acaba ciddi düşünüyor da adını koyalım bir annemle samimi olsun mu diyor ama niye böyle görüntülü de? Saçma yani. Belli ki çocukta bir zekasızlık var, Allah affetsin, saçmalama. Yol yakınken dön.
Ezgi Mola'ya teşekkür ediyoruz. Ups, bitti. Annelerin zaferinden de bahsetmeden geçmeyelim. Anneler fast food zincirleri karşısında bireysel başlayan ama totalde kolektif bir başarı sağladı. Gençler başlarda el mahkum, sonrasında ise bile isteye anne yemeklerine düştü. Bu düşüşle beraber dünyanın en ünlü fast food zincirlerinden birinin satışları da global çapta %25 düştü. Anneler, bu zafer sizin. Bireysel olarak da dünya çapında resmen yemek yapmayı öğrendik ya. Kendi başına yumurta kıramayan insanlar şimdi 12 kişilik davet sofrası çıkaracak seviyeye geldi. Hatta Türklerin %80'i evde yemek yapmayı tercih ederek Avrupa'da bu alanda birinci olmuş. Boğazlarla ilgili bir konuda birinci olmamız eminiz ki bizim gibi sizleri de şaşırtmamıştır. Sonuçta boğazlar Lozan'dan beri hakim olduğumuz bir konu abi. Yapılanları sosyal medyada yayınlama motivasyonu da işin içine girince yemeklerin sunumları da güzelleşti. 7'den 70'e hepimiz sunumcu gelinler gibi poğaçalarımıza kurdeleler bağlamaya başladık. Ya kınadığını yaşamadan ölmezsin diye bir laf var ya, hah o oldu galiba. Karantinada evde tek başına yaptığın en mantıksız şey neydi?
Her şey çok mantıklıydı benim için.
Biriyle görüntülü konuşmayı kapattıktan sonra 3500 kere kontrol etme obsesifliğini yaşadın mı?
Yo, bir kere bakıyorum. Zaten kapattığıma emin olabiliyorum.
Köpeklerimi gezdireceğim bahanesiyle fazla fazla turladığın oldu mu?
Çok.
Makyajını yaptıktan sonra sadece yüzüm gözükecek diye düşünüp altında pijama giyerek görüntülü konuşma yaptığın oldu mu?
Hep.
Tanıdığın birine alışkanlık olarak sarıldığında aranızda ufak bir sessizlik oldu mu?
Oldu. <laughs> Tanıdığım. Önce ne diyeceğini bilemezsin ya. Canım benim. Adını vermeyeyim ya. Kendisi izler herhalde. <laughs>
Sana gelmesini istemediğin birine öksürüyorum galiba pembe yalanını söyledin mi? Evet, pembe.
Yok demedim.
Bir yere gidiyormuş gibi hazırlandın mı?
Her sabah öyle uyandım diyebilirim. Hep bir yere gidecekmiş kadar Özenli, kendi motivasyonumu yükseltecek kadar şıkır şıkır giyinerek yaptım bunu.
Evde kendi kendine mesleğinden soğumamak için tirada oynadın mı?
Oynadım. Her gün Lady Macbeth'in Çık Elimden Korkunç Lekesini oynadım. Sonra Safiye oynamaya <laughs> başladım. Çık elimden korkunç leke, çık diyorum sana, bu bir, bu iki, tamam hadi şimdi. Cehennem ne karanlıkmış, yazık koca kralım, yazıklar olsun. <laughs>
Spor yapmaya karar verip video izleyip cips yerken vazgeçtiğin oldu mu?
Hep spor yapacağım diye hep spor giyinirim ve herkes beni spordan geliyorum zanneder. Ve genelde spor yapmam. Ama bu his ve inanç bile bana iyi gelir.
Karantina bittikten sonra dışarı çıktığında virüsten kaçmak için psikolojik olarak sokakta hızlı hızlı yürüdüğün oldu mu?
Yok, olmadı.
Temizlediğin en saçma şey neydi?
Hiçbiri saçma değil şimdi söylesem pervazlar, prizlerin kenarları, derz, sette değil evimde.
Yaparım ya deyip farklı yemekler yapmaya çalıştın mı? Nasıl sonuçlandı?
Evet, pandemide yaptım bunu. Güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Yani kendi kendimi övmek için söylemiyorum. Yiyen kişi çok beğendi. Neyse ki. <laughs> Ne bir beğenmesin. <laughs>
Tuvalet kağıdı alışverişi yaptın mı?
Yapmadım. Evde vardı çünkü. Yani bayağı vardı. 32'li aldım indirimde diye. <laughs> Ve galiba 64 tane vardı. Yalan yok şimdi. Ya öncesinden.
Bu dönemde ben neden giyiniyorum diye çok soran olmuş. Zira yapılan bir araştırmaya göre katılımcıların %70'i kıyafet, özellikle de ayakkabı alışverişlerini kesmişler. Bundan çıkaracağımız sonuç 1. Başkaları için giyiniyoruz. 2. Bir boxer, bir tişört hepimize yeter. Bu araştırmaya ulaştıktan sonra sizlere kamera arkasını gösterebilmeyi çok isterdim. Sonuçta ben gerçekten sizin için giyiniyorum. Ama editörü boxer'lı görmek pek hoş değil. Ha istatistikler burada kalsa dünya olarak yingimizi yangımıza katıp artık önemli olan şeylere odaklanacak ruhani seviyeye mi geldik acaba biz diye içinizi bir sevinç kaplayabilirdi ama Çin'de adını anmamızın artık ülkemizde bir şekilde yasak olduğu bir çanta markası pandemi sonrası mağaza açılışının ilk gününde 2.7 milyon dolarlık satış yapmış. Boykot! Ama sus be, ne boykotu sanki alabiliyorsun da boykotmuş. Bu alışverişe intikam alışverişi deniyormuş. Artık kimden ya da neyden intikam alınıyor orasını bilemiyoruz. Ama kapitalizmin içine doğan nesiller olarak bu salgın sürecinden de pek bir şey öğrenemedik diyebiliriz.
Hoş geldin yine sana beleş konser. Yerlerde toz var, Safiye'ye gaz ver.
Hoş geldim ama sen boş gideceksin. Safiye meşgul. Sen sileceksin.
Bu senin sonun, mikrofon dinamit gibi susturacak seni. Bu da İbo stili.
Ezgi Mola esiyor, senin stilin eziyor. Bak sana da dizi yok. Yüksekten uçuyor. Come on. Yeah yeah yeah. Kalbim senle.
Mesafeni koru Ezo, pandemi var. Maskeni tak, buradan yaylan.
Maskem cebimde, seninki beyninde. Orada karantina var yani çalışmıyorlar.
Hadi paspası at Safiye ablası. Gül beni çağır hadi, toplasın kırıntıları.
İlk bölümde senin kaçırdım havanı. Tamam mı canım benim? Unutma üstadını. Yeah. İstanbul Üsküdar.
Gerçekle pasta arasındaki çizgi hiç bu kadar ince olmadıydı. Elinizi neye atsanız, hatta kime atsanız pasta çıkma ihtimali olan birkaç hafta yaşadık. Yani aranızda iştahla CZN Burak yiyecek olan var mı bilmiyoruz ama varsa da aha buyurun kendisi burada. Biz yok almayalım. Daha yeni bir dilim Sayın Sağlık Bakanımızdan yedik. O yüzden flörtünüz sizi aramıyorsa olumlu düşünün. Belki de pastadır. Sevgili izleyenler, ne yaptık ettik 50 bin tane yerden araştırma toparladık ama bir tanesi bile bizim ekipten kimseyi kapsamadı. Özür dileriz. İlk bölüm konuğumuz Ezgi Mola'ydı. Kendisi Masumlar Apartmanı'nda Safiye rolüyle gönüllerde taht kurdu. Zaten önceden kurmuştu, artık çakıldı. Ezgi iyi ki geldin. Sana bayılıyoruz.
Teşekkürler İbrahim. Seni çok seviyorum.
Kamerayı kapatın, öpeceğim arkadaşımı. Bu kadar vırvırın ardından bütün büyük felaketlerden sonra olduğu gibi yine yalnızlığımızla kaldık baş başa. Her ülke kendi çapında yardımlar ve düzenlemeler yaptı ama biz yine çocukluğumuzda hissettiğimiz şeylerle karşılaştık. Zengin ailelerin çocukları hamburger yerken biz simide talim ettik. Ekmek isteyene buzdolabı var ya dediler. Para yok dediğimizde doğalgaz var dediler. Ya neden beni sevmedin dediğimizde de seni sevmiyor değiliz, başkalarını daha çok seviyoruz dediler. Güvensizlik, yalnızlık, aidiyet problemleri sırtımızda tüm dünya yaşamaya devam ediyoruz ısrarla. 2 hafta sonra buralarda olacağız yine. Görüşmek üzere. Çok öpüyoruz.
3, 2, 1, kayıt, sessiz. Anneler fast food ve Ezgi Mola geliyor. Çıkabilirsin. Teşekkürler. Alkışlıyoruz.
Daha dur konuşalım kardeş.
Yamuk. Çık. Boş yapmayın. <laughs> Araştırmaya konu olan
Kuzum. Bunu da. Bunu da.
%7 ya. Mis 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 mis. Evde yemek yapmayı tercih ederek. Kayıt. Ha, kayıttasınız. Okey.